Ya benimki de bunu yapıyor ama bir noktada hak veriyorum. Çünkü anısı olan her şeyi saklama meylim var. Hani bir çöpten tutun böyle dal parçasına kadar her şeyi saklayabilirim. E o da doğal olarak diyor ki çöp ev yaptın burayı. Haklı da atsın, ne diyeyim yani. Ben atamıyorum, o atsın.
Ben hala o Super Mario'lu ve Cookie Monster'lı tişörtteyim ya. Tamam renkli olabilir. İlla renkli diye gay mi olduk yani? Dedim anne o tişörtler nerede? Çoktandır görmüyorum. Sen gay mi oldun? Niye renkli renkli tişörtler giyiyorsun dedi. Ya insan kendi oğluna yakıştırabilir mi bunu ya?
Bu ne, ben bunu atıyorum. Sude! Bu ne, ben bunları atıyorum. Sude! Bu ne, ben bunu atıyorum. Anne her şeyi anladım da yani o senin oğlun ya. Atmak istersen atabilirsin, benim de işime gelir yani.
Anne! Anne! Anneciğim gitarımı gördün mü?
Abo! Ben onu kapının ağzına koyduydum da onu çöpe attıydım.
Gitarı çöpe attın. Ulan harbiden de atmış be.
Yemin ederim az önce yaşadım bu olayı ya. Bir dergi aldım, on T L'ye verdim. Lazım mı bu dedi. Evet anne dedim. Bir işe yaramaz bu dedi. Yırttı çöpe attım. Ne yapacaksın? Yine anadır. Bir şey diyemiyoruz ama yazık ya, para verdik.
Kardeş niye yanlış anlatıyorsunuz ya? Her şeyi çöpe atmıyorlar ki. Nerede gerekli bir şey var onu nereden sen nasıl keşfediyorsun? Anne nerede? Çöpte. Çöp nerede? Aha gözünün önünde. O niye atılmadı da o atıldı. Bence bunlar var ya bilerek yapıyor. O anneler de olmaz.
Yo, benim annem her şeyi çöpe atmıyor. Benim annem hiçbir şey çöpe atmaz. Çünkü birçok şeyin değerini bildiği için atmak istemiyor. Mesela diyor ki ben zamanında onu zorlukla aldım, niye atayım diyor. Yani misal. Asla çöpe atmaz ama gereken yere verir. Atacağı şeyler varsa tabii ki de atıyor.
Bu çok doğru ya. Şimdi benim evimde iki tane gitar var. Biri elektronik, biri de klasik. Geçen gitmiş elektronik gitarı çöpe atmaya çalışıyor. Oğlum bundan iki tane var. Sen ne yapacaksın ikincisini? Ey Allah'ım ya.
Annem her şeyi atar. Odama girer. Böyle bir evi turlar. Gördüğü her şeyi at, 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 at. Sonra Tuana neden kızdı? Sonra Tuana neden terbiyesizlik? Aa!
Yok ya, hatun her şeyi atar mı? O eski kavanozlar mutfakta durur. O gelir benim yırtık kotlarımı atar. Bu ne? Ha? Bu ne, yine köpek parçalamış gibi pantolonlar almışsın. on beş yaşında kız mısın sen? <laughs> Ya sen istediğin kadar at, ben yine alacağım. Olan paramız oluyor yani.
Şöyle bir şey oluyor. Yıllarca bir kıyafetin dolabında duruyor. Sen onu seviyorsun ama böyle giyememişsin. Annen de onu üstünde hiç görmeyince gidiyor atıyor. Tam bir zaman geliyor. Onu giyeceksin. Hayalini kuruyorsun. Annene soruyorsun o nerede? Attım. Aferin anneciğim, aferin.
Valla benim annemde hiç öyle bir şey yok ya. Benim ilk oyuncağımdan en çok sevdiğim oyuncaklarıma kadar hepsi durur mesela. Bozulan uzaktan kumandalı arabalarım bile dahil. Yani biz bozuldu diye bir şeyleri atmayız. Veya bize yanlış yapan insanları silmeyiz. Umudumuzu kesmedikçe. Umutlarınızdan öpüyorum.
Yok canım, bizde tam tersi. Annem kıyıp da bir şey atamıyor. Ya bir gün şurada kullanır, işte şurada lazım olur, burada giyerim derken hiçbir şey atmıyor. Benimse en sevmediğim şeydir gereksiz kalabalık. Temizlik falan yaparken çaktırmadan atarım. Bazen kendimi kaptırıp işe yarayanları bile atıyorum.
Annelerimiz gıcık olduğu şeyi mutlaka çöpe atar. Kulaklık.
Yırtık pantolon. Sorarsın görmedim der. Acaba diye düşünürsün. Arkadaşıma mı verdim? Bir yerde mi unuttum? Bilmiyorsun ki annen çöpe atmış. Olsun. Onların canı sağ olsun. Evlatlar yenisini alır.
Her şeyi çöpe atan anneler mi var ya? Genelde biz annemden gizli bir şeyleri çöpe atmaya çalışırız. Çünkü annem yoğurt kabını bile saklayan bir kadın. Hatta attığımız çöpleri karıştırıp bunu niye attınız dediğini bilirim.
Bir şey soracağım ya. Sizde de bu oluyor mu? Mesela odan çok dağınık. Annen de böyle işten gelirken veya işte alışverişten gelirken sana gitmeden önce diyor ki ben gelene kadar bu oda toplanacak. Doğal olarak yapmıyorsun. Annen bir geliyor kocaman çöp torbasıyla her şeyi dolduruyor için. Süper.
Meyve falan soyunca bıçağı çöpe atıyor. Geçen ben eve gittim, benim pantolonumun düğmesini çöpe atmış. beş yüz T L nakit parayı çöpe atmış. Ben çöpün içinden aradım ve buldum, tabii ki aldım. Ama pantolonun düğmesini söküp atması biraz enteresan. Giyemedim yani pantolonu.
Yani sana bir soru soracağım, <laughs> bekle sen. Anne, bak her şeyi niye çöpe atıyorsun sen, bizim odada masanın üzerinde buldun her şeyi.
Ama şey, belediye çöplüğü gibi kızım, ne yapayım? Ne yapayım? Sen, sen olsan ne yaparsın?
Şey şey, E, neyi atmazsın bir tek?
Para olsa geblerim, onu atmam.